Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. 10 39'un, pardon arkadaşlar, sezon bitti arkadaşlar. İstanbul Başakşehir'le arkadaşlar. Ve birinci olduk arkadaşlar. 110 puanı kaldık arkadaşlar. Çünkü Erzurum'u yeneceğimi biliyorum zaten. Erzurum zaten çok kolay bir takım. Onu yenip %10 puanımızı yapıp ve ligi bitirip kupayı alıp hedefimize ulaşıp sezonumuzu bitirip yeni bir takıma ve kupayı almayı düşüneceğiz. Düşündüğüm gibi İstanbul Başakşehir'den bittikten sonra ya Beşiktaş ya Galatasaray ya Fenerbahçe ve İstanbul Başakşehir. Bunlardan 3 4'ünden birisini seçeceğim. Trabzonspor da var 5. Evet arkadaşlar, ben eskiden bir tane hesabım vardı. Ve hesapta OSM sildim, yeniden yükledim ama o zaten hesap güzel değildi. Ben 100'deydim. Şimdi 166 çıktı arkadaşlar. Ben başka hesaplayayım şimdi. Evet arkadaşlar, bu hesap benim yeni hesabım. Eski hesabım 100'dü. 100'dü. Profesyonel 100 profesyonel var ya. Ha işte o 100'dü. 4'teydi. Sonra bir baktım ki 5'i çıkmış. Ondan sonra ben de bir sileyim dedim. O zamanlar OSM'yi biraz sevmiyordum. Şimdi tam güzel oldu. Çok güzel oldu biraz. Olduğu için 1-2 sene ardından geçti arkadaşlar ve ondan sonra yeniden yükledim. Biraz bakayım dedim nasıl oyun olmuş dedim. Çok güzel olmuş. 1-2 sene ardından geçtikten sonra baktım arkadaşlar. İlk dakikalar Donald dışarıya. Van'a ceza sahasında Deniz Türüç topu doğru yükseltiyor. Ama Deniz Türüç gol. Evet gol. Ne? Bak direkten dönmesin arkadaş. Direkten dönmesin. Mane Lewandowski şut çekiyor Lewandowski. Lewandowski'nin şutları gol oluyor muydu? Gol. Gol. Lewandowski var kırba bir. Evet arkadaşlar, 13'e girdiğimiz gibi 10. dakikada Lewandowski'nin ve Mane'nin asistiyle 30'a kadar 1-0 götürüyoruz. Lewandowski ortasını açtı. Robertson topu dokunmalı. Gol. Niye benim dediklerim gol olmuyor? Direkt. Oho, biz böyle gidersek gol atamayız. Oo, sarı kart. İyi iyi. Of, oh, bak gol olmasın bak lütfen. Onur bak lütfen, kaleci zaten küçük. Zaten kaleci kötü. Kurtağı yerine başka kaleci koydum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kurtağı yerine başka kaleci koydum arkadaşlar. Kjaer oyunu kanada çeviriyor. Kjaer. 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 Direkten oho, biz böyle direkleri ata ata oho. Bir bir olmasın koçum. Olmasın. Aferin. Butko.
Yani Butko da güzel oynuyor ha. Kalemize çok şut attı. Bu defans ne oynuyor ben bilmiyorum arkadaş. Reklama girdi. Geç. Geç. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başlıyoruz. Erzurum karşısında 1-0 İstanbul Başakşehir önde. Finalde Beşiktaş'ı eledik. 2-0 finalde kazandık kupayı. Tek demir bir şut şansı. Mane sarı kart. Deniz Türüç dışarı. Ünsal kırmızı kart. Reklam panoları tekmelemek. İnanılmaz. Messi şansı deneyecek. Messi! Messi ve gol. 61'de gol buldu. İstanbul Başakşehir. 80'e girdik. Defans sahası Mane boş kafaya kale vuracak. Mane gol değil. Kale bak, bir tane direk olursa ben sinirlendirmeyeyim beni. Bir tane daha direk olmasın. Bak lütfen. Direkleri hiç sevmem. Hiç de sevmiyorum kesinlikle. Bu maçta 5-6 tane direğimiz vardı. Biz direkle oynuyoruz. Sezon tamamlandı. İstanbul Başakşehir Lig şampiyonu biz. Kupa kazanıldı. Ve hedef ulaşıldı. Bunlar 69 güzel verdi. Devam. K. 685 31 Uf, ve 6'ya çıktık. Ve 6'ya çıktık. Klasman yükseldi. 50 tane de buradan verdi. 100 134. Neyse. Ligin birincisine ve Gaziantep ikinci bitirdi. Gaziantep çok iyi geliyordu. Ama bizim puanımız 110'a çıkardık. Çok iyi. Çok. İnanılmaz. Çok inanılmaz bir şey. Bakar mısınız? Evet arkadaşlar. Sezon bitti arkadaşlar. Şimdi size açıklıyorum arkadaşlar. Birinci İstanbul Başakşehir, ikinci Gaziantep, üçüncü Denizli, Antalya, dördüncü Göztepe 5. Konya 6. Sivas 7. Çaykur Rize 8. 9. Beşiktaş, 10. Galatasaray, 11. Hatay, 12. Ankaragücü, 13. Fenerbahçe tabii ki de, 14. Gençler Birliği, 15. Kasımpaşa, 16. Trabzon, 17. Alanya ve 18. Yeni Malatya, 19. Niye girdi bu? Pardon arkadaşlar. 19'da Fatih Karagümrük'te kaldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz ışığı açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok şarj gidiyor arkadaşlar. Işığı açtığımız arkadaşlar. Sonra Başakşehir'e gideceğiz Şampiyonlar Ligi'ne. Ben tam tamına şakam yok. 5 maçtır yoktu. Şöyle maç yoktu. Zaten bir hafta yokken ben kullandığım aracı hiç açamadım. Çünkü biraz şey olmuştu. Kaldırdık. Şu kaldırması. Kapattık yani. Bir hafta oynamadım arkadaşlar yani OSM. OSM'de bir sıkıntı yaşadım ben. Yani açık söyleyemedim arkadaşlar. Şimdi açıldı Allah'a şükür ki 32 milyonumuz var. Şimdi 32 milyona Wilson var. Wilson'ı almayacağım tabii ki de. Wilson'ı niye alayım? 32 milyona şimdi bunu alsam Sissoko kalacak. Sissoko alsam Ali kalacak. Şimdi bir Sissoko'yu alalım ilk önce. Çünkü Ali de güzel oyuncu ama güzel bir performansı biraz tartışılır. Bize zaten orta saha lazımdı. Sissoko geldi mi tam oldu arkadaşlar. Videoma like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bitti. Like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir de şey, video bitmedi arkadaşlar. Pardon. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben size Başakşehir takımını gösterecektim arkadaşlar size. Şimdi Aleksic, Topal, Deniz Türüç. Deniz Topal yerine Mehmet Topal yerine şunu kapatalım. Sissoko, Grail, Vela'yı çıkaracağım arkadaşlar. Vela'yı kimle çıkaracağız? Richarlison. Richarlison zaten var. Grex, Richarlison, Ali. Evet arkadaşlar, video bitti. İşte takım böyle arkadaşlar. Daha oyuncu alacağız arkadaşlar. Like bulunursa sevinirim arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşürüz.